Evet, Recep Usta arabayı boşaltıyor. Ama bu arabayı niye boşaltıyor? Çünkü bunun altında bir sır yatıyor.
Akşam çok merak
Evet. Şimdi Recep Usta geldi. Evet, Recep Usta'nın evi. Recep Usta'nın prefabrik evi. Gördüğünüz gibi. Şimdi evin içine gidiyoruz. Yerler laminat parke. Tuvalet, duşakabin, lavabosu. Evet, burada bir oda var. Oda. Pencereler demirli. Malzemeler gözüküyor. Gözüken yer cami. Bu da ön penceresi. Evet, buradan geçiyoruz koridordan. Çayımız kaynıyor. Burada da iki pencere var. Yeşillik, doğa. Bacası var soba kurulması için. Burası aynı zamanda mutfak. Armatürleri, tavanı hepsi hazır vaziyette. <coughs> Evin önü sundurmalı. Kapalı. Demirli bir balkon. Malzemeler. Evet, merdivenin kalıpları sökülüyor. Bu gördüğünüz yeni bir inşaattır. Evet, Recep Usta yine durmadan çalışıyor.
Evet.
Çalışkan bir kardeş. Bu ağaçlarla buraya ustalığını gösterip bir ev daha konduracak.
Aynen öyle.
Köyün camii, eski evleri, kerpiç yıkılan evler. Arkalarda her tarafta.
Recep Usta piknik masası kuruyor. Hep ağaçlar. Dibinden su akıyor. Bunlar asma üzüm dikilmiş. Su deposu. Çeşmeden su oraya göre depodan hortumla alınıyor. Evin çevresinden iniyoruz şimdi. Merdivenler. Eve gidiyoruz.
Evin girişinde banyo, tuvalet, duşakabin var. Lavabosu. Sol tarafa geçiyoruz. Burası mutfak. Mutfak yerleşmiş vaziyette şimdi. Çekyat, mutfak masası ve Recep Usta'nın monte ettiği mutfak dolabı. Altlı üstlü. Bir de karşıda bir oda var. Karşı oda. Her iki odada da ikişer pencere var. Burada bir çekyat var. Dolap ve şifoniyer var. Lambalarına kadar her şey hazır. Pencereden manzara.
Anam derman olur belki sızıma. Gahir etmen sakın kara yazıma. Kefenimi açıp bakın yüzüme, nasıl ölmüş diye diye götür. Kefenimi açıp bakın yüzüme, nasıl olmuş diye diye götür. Yavrularım anasına emanet, benim için şimdi koptu kıyamet.
Sevdiğini ardım sıra beyan et. Mahzun cana kıya kıya götür. Sevdiğini arkam sıra beyan et. Mahzun cana kıya kıya götür. Yiyecek ekmeğim kesildi gayrı. Bedenim çukura basıldı gayrı. Resmim de duvara asıldı gayrı. Hatırımı saya saya götür. İsmim de tabuta asıldı gayrı. Hatırımı saya saya götür. Tüm ahbaplarımı çağırın gelsin. Bütün hakkım size çok helal olsun. Namazımın eşim, dostlarım kılsın. Bu garibe doya doya götür.
Yaşa, yaşa oğlum.
Namazımın eşim, dostlarım kılsın. Bu Recep'e doya doya götür.
Vallahi ellerine dillerine çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Şimdi bizler bir başka konu anlatacağım burada.
Haydi anlat da bize de yolcu eyle.
He, hemen gidelim.
Ellerine kurban olayım.
Şimdi ben yanlış konuşursam bağışlayın. Yani içimizde insanoğlunun yaşadıklarını biz anlatmaya çalıştık. Bizim Recep de aynı şekilde yazıyor. 3 tane kitap çıkarttı. Şimdi insanoğlu evleniyor, oğlan evleniyor, yad oluyor, kız evleniyor. Ne cenderelerden geçiyor orada. Onun için oraya bakalım neymişiz de ne olmuşuz.
Hadi bakalım.
Bir ana babadan dünyaya geldik, dünyaya geldik, kanadımız aynı, kolumuz aynı, kolumuz aynı. Acıya zulüma hep ortak olduk, hep ortak olduk. Sevincimiz aynı, çilemiz aynı. Sevincimiz aynı, çilemiz aynı. Acıya zulüma hep ortak olduk. Yarıya böldük, hedefimiz aynı, yolumuz aynı. Hedefimiz aynı, yolumuz aynı. Yetişip büyüyen yuvadan uçtu, yuvadan uçtu. Yorganını alan gurbete göçtü, gurbete göçtü. Namert çeşmesinden suyunu içti, suyunu içti. Yağmurumuz aynı, dolumuz aynı. Yağmurumuz aynı, dolumuz aynı. Namert çeşmesinden suyunu içti, suyunu içti. Gurbetimiz aynı, sılamız aynı. Gurbetimiz aynı, sılamız aynı. Uzaklar kuruldu, orada yıkıldık, orada yıkıldık. Arsız soysuzlara nasıl büküldük, nasıl büküldük. İçten içe çorap gibi söküldük, gibi söküldük. Nakışımız aynı, halımız aynı. Nakışımız aynı, halımız aynı. İçten içe çorap gibi söküldük, ey dost söküldük. Çorabımız aynı, milimiz aynı. Çorabımız aynı, milimiz aynı.
Esir almak için düşman barıştı, düşman barıştı. Eşkıyalar birbiriyle yarıştı. Ey dost yarıştı, zalimlerden emeline erişti. Canım erişti, yaprağımız aynı, dalımız aynı. Yaprağımız aynı, dalımız aynı. Zalimlerden emeline erişti. Dostum erişti. Zehirimiz aynı, balımız aynı. Hemen bitiyor. Zehirimiz aynı, balımız aynı. Bir lokma yemeden nasıl da doyduk, nasıl da doyduk. Kalleş ordusuna bir nikah kıydık, bir nikah kıydık. Hatırı gönülü dolaba koyduk, rafa kaldırdık. Dikenimiz aynı, gülümüz aynı. Dikenimiz aynı, gülümüz aynı. Hatırı gönülü rafa kaldırdık, dolaba koyduk. Rüzgarımız aynı, selimiz aynı. Rüzgarımız aynı, selimiz aynı. Ertuğrul'dan eyvah deyip sızlasın, deyip sızlasın. Ataş atıp yüreğini közlesin. Ey dost közlesin, bir gün barış olur diye gözlesin. Canım gözlesin, umudumuz aynı, dilimiz aynı. Umudumuz aynı, dilimiz aynı. Bir gün barış olur diye gözlesin. Bir gün güneş doğar diye gözlesin. Kızlarımız aynı, oğlumuz aynı. Kızlarımız aynı, oğlumuz aynı.
Dillerine sağlık. Ağzına sağlık.
Maşallah.
Ellerine dillerine sağlık.
Şairimiz varmış. Şişeyimiz varmış.
Ya işte şairimiz Allah, Allah sizlerden razı olsun.
Maşallah, maşallah.